Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Ethereum Şangay güncellemesini, yükseltmesini konuşacağız. Ethereum merge'den yani birleşmeden sonra Ethereum blok zinciri gerçekleşmesi planlanan ilk güncelleme bu. O yüzden önemli bir güncelleme. Validatörlerin stake ettikleri Ethereum'un kilitleri açılacak. Yani validatörler elindeki Ethereum'lar artık satabilecekler. Peki toplamda kaç validatör var? 515.000 adet validatör var arkadaşlar. Ve her birinin 32 Ethereum stake ettiğini düşünürsek yaklaşık olarak 16 milyon adet Ethereum'un kilidi açılacak. Bu da 32 milyar dolara yakın bir para yapıyor. Devasa bir para. Toplam token arzının %15'i arkadaşlar. Peki bu Ethereum'u sert düşürecek mi? Bu güncelleme geçene kadar, etkileri geçene kadar Ethereum'lar mı satacak mıyım? Bugün buna bakacağız. Vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Arkadaşlar ben Monte Kripto Kontu YouTube'da sizler için kripto paralar ve finans ile ilgili içerikler oluşturuyorum. Bu da bizim analiz kanalımız. Burada sadece analiz yapıyoruz. Daha fazla bu tarz içerik görmek istiyorsanız kanala abone olarak bize destek olabilirsiniz. Arkadaşlar Ethereum biliyorsunuz 2020'nin sonunda Proof of Work dediğimiz iş kanıtı algoritmasından Proof of Stake'e geçmek için Beacon Chain'i başlattı. Ethereum blok zincirinde stake etmek, validatör yazılımını etkinleştirmek için 32 Ethereum yatırmak, stake etmek gerekiyordu. Şimdi arkadaşlar burada mantık şu şekilde çalışıyor. Ethereum blok zincirinde validatörler blokları oluşturmak ve doğrulamak için stake edenlerden rastgele seçiliyor. Bir sonraki bloğu oluşturmak için validatör olarak seçilen kullanıcılara ödül veriliyor ve ağ ücretlerini alıyorlar. Diğer taraftan da yeterli miktarda yani 32 Ethereum olmayan kişilerse likidite havuzlarına katılarak delegatör gibi düşünebilirsiniz. Aynı şekilde ödülden hak kazanabiliyorlar bir komisyonla. İşte arkadaşlar burada en büyük havuzlardan biri Lido Finance. Bir de arkadaşlar Coinbase. Yani bu ikisinde büyük miktarda Ethereum stake edildi kullanıcılar. 32 Ethereum toplayamayan kullanıcılar. Bunların da sayısı az değil. Bu arada dostlarım şu an izlediğiniz video ödüllü bir video. Videoyu beğenen, yorum bırakan, kanala abone olan iki arkadaş bizden 200'er lira kazanıyorlar. Ethereum Şangay güncellemesiyle arkadaşlar ne dedik? Bu kilit açılacak ve bu 32 milyar dolarlık Ethereum serbest kalacak. Şimdi hem kilidin açılması için hem de Ethereum ağındaki stabilizasyonu arttırmak için bazı iyileştirmeler yapılacak bu güncellemeyle. Yani Ethereum için özünde faydalı bir güncelleme.
Normalde Mart ayında olacaktı arkadaşlar bu güncelleme. Ama tabii ki gecikmeler olabildi ve Nisan'a sarktı. Ne zaman olacak? 12 Nisan'ı biraz geçtikten sonra 13 Nisan gecesinin ilk saatlerinde bizim için gerçekleşecek. Peki unstake çok hızlı mı gerçekleşecek? Yani parmak şıklatınca arkadaşlar unstake gerçekleşecek mi? Tabii ki hayır dostlarım, bu kadar hızlı olmayacak. Ethereum blok zincirinin merkeziyetsizliğini ve güvenliğini korumak amacıyla full validatörlere unstake etme limitleri getirdiler. Limitler belirlendi. Buna göre 30.000 blokta bir sadece 6 adet full validatörün unstake yapması tasarlandı. Diğer bir ifadeyle bu rakam günde 1350 adet full validatöre veya günlük ortalama 43.000 Ethereum'a karşılık gelmektedir. O da toplam rakama göre çok küçük bir oran. Ve bu oran gittikçe değişiyor arkadaşlar. Gittikçe zorlaşabilir. Arkadaşlar sizler için elimizden geldiğince size fayda sağlayacak içerikler oluşturmaya çalışıyoruz. Bu gördüğünüz karşınızda Bitcoin Pandası. Bitcoin Pandası bize abone olarak destek olanlara şans getirsin. Şimdi Ethereum'un büyük bir kısmında arkadaşlar Lido Finance üzerinde kilitli demiştik. Lido Finance da bununla ilgili açıklama yaptı. Birden bütün ağ boşalmayacak. Bütün o stake'ler boşalmayacak. Adım adım boşalacak. Adım adım unstake serbest kalacak. O yüzden de sert bir hareket beklemiyoruz gibi bir açıklama yaptılar. Bir de arkadaşlar şöyle bir durum var. Stake'ten ne kadar çok kişi ayrılırsa APR dediğimiz yıllık kazanç oranı o kadar artıyor. Ne kadar çok APR o kadar çok iştah açıcılık. Yani APR'si yükselirse Ethereum staking'in, validatör olmanın veya Ethereum havuzunda Ethereum stake etmenin yıllık getirisi artarsa daha fazla kişinin de iştahı artacak. Yani bir kısım gidip satacakken bir kısım da gelecek. Arkadaşlar Ethereum alıp Ethereum staker olacak, stake'çisi olacak. Bu yüzden de ben çok sert bir düşüş beklemiyorum. Arkadaşlar bununla ilgili çok sert bir düşüş beklemiyorum. Stake'ten ödüller tabii ki değerli. Bitcoin'de, kripto paralarda kazanç yöntemlerinden biri arkadaşlar. Stake'ten coin'ler, bir de önemli haberleri takip etmek. Elon Musk özellikle bu aralar Doge'u çok canlandırıyor. Bununla ilgili bir video çektim. Mobil bildirim olarak gönderiyorum. Mutlaka izleyin. Şimdi bir de arkadaşlar bir bakış açım daha var. Burada Ethereum staker'ları, yani Ethereum stake'çileri diyelim daha doğrusu, 2021'den beridir Ethereum toplayıp stake ediyorlar. O dönemde Ethereum fiyatı daha yüksekti arkadaşlar. Ona göre biz şu an Ethereum'un düşük dönemlerindeyiz. Yani demem o ki yüksek fiyattan alıp stake eden bir adam neden düşük fiyatta satsın? Ben satacağını beklemiyorum açıkçası. Arkadaşlar güncelleme ile ilgili beklentim bu şekilde. Bir %5'lik düşüş bekliyorum Ethereum için. Ama aşırı sert bir düşüşte göreceğimizi düşünmüyorum Ethereum'da. Özellikle arkadaşlar Ethereum Bitcoin karşısında şu an Dominasyon artmaya çalışıyor. Bu da altlar için heyecan verici bir gelişme. Biraz da Bitcoin'e bakalım arkadaşlar. Günlerdir her videoda ben şunu söyledim. Yorumlara yazın. Söylemediysen söylemedin deyin. 30 bin bekliyorum, 30 bin bekliyorum, 30 bin bekliyorum, 30 bini göreceğimizi düşünüyorum dedim. Özellikle son 2 haftadır birçok videoda bunu söyledim. Dünkü videoda da şunu söyledim. 30 bin bandında çok çabaladı, bir türlü kıramadı. Bir miktar düşüş görebiliriz ama ardından tekrar 30 bini bekliyorum dedim. Bitcoin bu sağ solu belli olmaz dedim. Bakın hacimler de düşüyordu. Tam dün dediğim gibi gerçekleşti arkadaşlar. Tekniği aldırmadı. Yani bir miktar düşüp yükselmek yerine tekniği aldırmayıp sürpriz yapıp dünkü mumla arkadaşlar artık 30 binlere gördük. Peki buradan sonra beklentilerimiz ne şekilde arkadaşlar? RSI yine yukarı yönlü bir hareket yapmaya çalışıyor. Şimdi arkadaşlar burada öncelikle çok güzel hacimli bir mumla biz 29 binlerdeki direncimizi kırdık. Şu an iki tane direnç var önümüzde. 31.700 dolar bandı, 32.300 dolar bandı. Geri döndüğünde de yine bizim direnç olarak çalışan bölgemiz 28.700. Bu sefer bizi destek olarak çalışmasını bekliyoruz. Şimdi Bitcoin için arkadaşlar olaylar olumlu. Neden olumlu? Bunu daha önceki videolarda da söyledik. Dolar arkadaşlar güçlendirildi, güçlendirildi. Enflasyonu baskılamak için dolar güçlendirildi. Faiz arttırarak bu da neyi düşürdü arkadaşlar? Bu da tahvillerin, bonoların kağıt fiyatını düşürdü. Bu da bankaların zarar etmesini, dolayısıyla bankaların batmasına sebep oldu. Bu da bank run'a, yani bankalardan kaçışlara sebep oluyor. Bankalardan kaçan adamlar da buraya geldi arkadaşlar. O yüzden de Bitcoin için işler yolunda. Önümüzdeki sene zaten halving var. Ödül yarı yarıya düşecek. Bu da Bitcoin fiyatının otomatikmen artmasını beklediğimiz anlamına geliyor. Ve arkadaşlar 2023 son çeyrek, 2024 ilk çeyrek güzel yükselişler göreceğiz. Ben boğa sezonunun başlayacağını düşünüyorum artık. 2 yıldır sürünüyoruz. Artık bizim de güleceğimiz dönemler gelecek. Özellikle bu dönemlerde piyasayı iyi takip edin, bizleri iyi takip edin arkadaşlar. Geri bildirimlerde bulunun arkadaşlar. Videolarda düzelmesini istediğiniz şeyler varsa hiç çekinmeden yazın. Hakaret içermediği sürece asla kimseyi engellemiyoruz. Arkadaşlar token unlock verilerine de baktığımız zaman önümüzdeki süreçte popüler 3 tane coin'in arkadaşlar unlock'unu göreceğiz. Ama burada tabii ki ben DYDX'in yaklaşık %0.7'lik değere denk gelen 16 milyon dolarlık token'ı 11 dakika sonra serbest kalacak. Bunun dışında Aptos'un arkadaşlar 52 milyon dolarlık toplam arzın %0.5'ine denk geliyor. Token'ı serbest kalacak. Bunun dışında arkadaşlar baktığımız zaman da ApeCoin var. O da %1.6'lık yüksek bir oran aslında. O da ne zaman arkadaşlar? 5 gün 9 saat sonra o da serbest kalacak. Token serbest kalma verilerine dikkat ediyoruz. Çünkü değerli veriler, o dönemlerde bir miktar fiyat düşüşleri bekleyebiliriz. Almak istiyorsak ondan sonrasına hedefleyebiliriz ama ben short açmıyorum çünkü market maker tokatlıyor. Short açıyorsunuz ya bazen, token serbest kalacak, short açayım. Tabii ki para kazanmak bu kadar kolay değil kripto para piyasasında. Onun yerine daha temkinli, güvenli işlemler yapmayı doğru buluyorum. Arkadaşlar bu piyasada sell in May and go away derler. Özellikle Son 2 yılda Mayıs'ta çok sert düşüşler yaşadık. Bakın biri burada arkadaşlar. Zirveden döndük ve Mayıs'ta içimizden geçtiler. Diğeri de arkadaşlar burada yine aynı şekilde 37 binlerden büyük bir düşüş yaşadık Mayıs'ta. O yüzden derler ki Mayıs'ta sat ve çek git bu piyasada ve önümüzdeki ay Mayıs. Bakalım bu sene de bunu tekrar edecek mi? Bunu yakından inceleyeceğiz. Özellikle makro veriler bizim için çok değerli. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu benim Twitter hesabım. Kripto paralarla ilgili önemli gelişmeleri, para kazandıracak gelişmeleri tabii ki buradan paylaşıyoruz. Bu da bizim Telegram kanalımız. Burada size kazanç sağlayacak içerikler paylaşıyoruz. Mutlaka takip edin burayı. Analiz kanalımız yeni bir kanal. O yüzden abone olup destek olursanız çok mutlu oluyoruz. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.